Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on yedi Mart Çarşamba, İstanbul Veliefendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün İstanbul'da yedi koşulu bir programımız var. Gündüz koşacak olan Bursa'da da sekiz koşulu bir programımız var arkadaşlar. Yani iki tane yerli yarışımız var. iki tane programımız var. Tabii gün içerisinde iki tane de yurt dışı yarışı var. Birisi Birleşik Krallık yani İngiltere'de. Diğeri de Hong Kong, Çin'de iki tane yarış var. Ama tabii bizim iki tane videomuz var arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Yani yurt dışı yarışlarında sadece Amerika yarışlarını sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Onun dışında yerli yarışlarımızla devam ediyoruz. Ama büyük ihtimalle Perşembe, ben bakmadım ama Perşembe günü herhalde Amerika hafta sonuna kadar olması lazım. Çünkü bilmiyorum, belki program saatleri de uymadığı için e, yapamıyorlar. E, büyük ihtimalle ondandır yani ben e, herhalde biraz da Mahani o taraflar biraz tepki aldı galiba. Ben gerçi tepki, e, T J K'nın pek tepki e, kaldıracağını ve sallayacağını pek sanmıyorum ama her neyse arkadaşlar, en azından buradaki yarışlarımız var. Bu yarışlara odaklanabiliriz. Tabii Amerika yarışlarında yine e, güzel bir başlangıçla yine güzel e, hafta sonu geçiririz diye düşünüyorum. Gelelim İstanbul yarışlarına. Bugün İstanbul'da e, görüyorsunuz yedi koşulu bir programımız var. E, tabii e, yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızdan itibaren yorumlarınıza başlayalım. Ben fazla konulara <laughs> girmek istemiyorum çünkü bazı arkadaşlar e, çok farklı farklı konular konuşuyorlar. Ben de hiç e, şey yapmadan programa gireyim arkadaşlar. Birinci koşumuz saat on sekizde bir kısa vade sekiz dört yaşlı Arapların bin beş yüz metrelik sentetik yarışında e, gördüğünüz gibi beş safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine bir nolu Orhun Kağan koşuyor. Bu Orhun Kağan'ı burada ikinci olduğu gün banko verdim. At o gün geçildi, altılı beşte kaldı. Ondan sonra bütün yarışları kazanıyor. Ben bir anlam veremedim ama neyse, her şeyde bir hayır var diyelim. Artık e, yapacak bir şey yok. Bugün bu yedili plase ve üçlü ganyan ayağında da yine Orhun Kağan e, ben ön plana tutuyorum ama biraz rakipler oranla üç kilo alması e, tabii e, azımsanacak bir şey değil. Ben o yüzden eğer bu Orhun Kağan'ın yanına at yazmak isterseniz iki nolu Altın Kaplı'yı da bu Tolga Yıldız'dan bence ilave edebiliriz. Yani Orhun Kağan, Gökhan Kocakay'la zaten burada yine iki tane Kaysberg temsilcisi yine ön planda. İki nolu Altın Kaplı da Tolga Yıldız da sizlere önerebileceğim safkanlar. Bunlar birbirini geçebilecek güce sahip zaten. E, o Altın Kaplı da boş bir safkan değil arkadaşlar. En azından bunu da belirteyim. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Bir şartlı üç, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik sentetik yarışında dokuz safkan arasında koşacak olan bir yarışa baktığım zaman e, tabii ilk göze e, batan e, Altınoğlu Lucky Neko var. Bu Scarface temsilcisi Alice Karataş'la start alacak olup bir Kemal Kurt e, harasından gelen bu safkan e, gerçekten e, ilk koştuğu yarışı çok güzel kazandı. Ve Gördüğünüz gibi bir kırk beş handikapı da almış. Bayağı kabiliyetli, e, ilerisi için vaat eden, gelecek vaat eden bir safkan. Allah ayaklarını düz bastırsın. Hepsini tabii ki sadece bir at e, odaklı değiliz biz. E, bütün atlar e, en azından bizim e, atımız olarak görüyoruz. En azından dileklerimizi bu safkanların hepsine veriyoruz. Tabii Altınoğlu Lucky Neko dediğim gibi çok ön planda. Büyük ihtimalle de bu yarışı kazanması gerekir arkadaşlar. Yani bugün eğer altılı ganyanı banko ile başlamak isterseniz Altınoğlu Lucky Neko bana göre çok çok ideal bir safkan. Büyük ihtimalle de kazanması gereken bir safkan. Ama bu safkanı yanına at yazmak isterseniz ilk ayakta, hani ben rakip yazmak istiyorum, hani ilk ayakta bir risk almak istemiyorum diyenler de öncelikli olarak beş nolu Libertalia, bir Luxor temsilcisi, anne sarılar güzeli, bayağı da güzel taylar veren bir isim. İşman Çizik'le start alacak olan bu safkan nihayetinde üçüncü yarışında meydandan çıktı. Bu safkan da bir Zabun ekürüsüne ait. Zaten Zabunlar da maşallah yani iyi taylar çıkarmaya başladı. Bayağı iddialı isim. Zaten bu Zabunların kardeşi zaten bu beş nolu Libertalia'da. E, iyi bir çalışmaya sahip. Ben e, ihmal edilmemesi gereken isim olarak Altınoğlu Lucky Neko'nun ilk ciddi rakibi olarak öneriyorum. Daha sonra bir nolu Brother Leon, bir Bosporus temsilcisi Tolga Yıldız'la start alacak olan bu safkan biraz rakiplerine oranla ağır kilo olmuş olsa da safkan bu aralar bayağı bir formda. Son iki yarışında bir üçüncülük ve ikincilik elde etmesi bence bu yarışa e, güzel e, yansıyacağını düşünüyorum. Yine çalışma olarak da iyi durumda olan bir isim ve son olarak da bir sekiz nolu Union Bella, bir Torok temsilcisi Saadettin Boyraz'la start alacak olan bu safkanda bir Ahmet Fedai Kaya'ya ait bir safkan. Bu safkanda ilk yarışını kazanan e, bu otuz beş gün önce e, bu yıla başlangıç yaptığı yarışında da güzel bir üçüncülük elde eden bir safkan. Yine bayağı güzel ciddi işlere sahip bir isim. Evet, sonuçta bir Torok temsilcisi ama tabii Torok'tan önce bir de anne kanatlı var. Don't Make Me Cry, bir Okovango temsilcisi. Yani bu safkanın da bayağı güzel yarışları vardı. E böyle güzel e, orijinlerin güzel tayları da çıkıyor. İyi yetiştiricilik çıkıyor. Yani safkanlara yansıyor yani bu şekilde. E, ben o yüzden hiç fazla sözü uzatmadan e, küçük ve risk sevenler için Altınoğlu Lucky Neko'yu tek olarak öneriyorum. Alternatif olarak. Ama yanına at yazmak isterseniz de rakip arayanlara da beş bir sekizi de sırasıyla öneriyorum bu ayakta. Günün ikinci ayağına geldiğimizde burada handikap on altı dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metrelik sentetik yarışına on safkan var ama inanın ben bu ayağa çok at yazacağım. E, kusura bakmayın arkadaşlar, şimdiden e, onu belirteyim. E, çünkü ben burada bayağı bir şeyler olacak diye düşünüyorum. Yani şu beşli ganyan ayağında e, ben biraz tedirginim açıkçası. Çünkü e, favoriler aşağıdaki safkanlara göre bayağı e, kilo farkları var. Hani bu da büyük ihtimalle bir sürpriz ihtimalini bende ağır bastırıyor. E, ama tabii benim şimdi vereceğim at da sürpriz mi çıkar, favori mi çıkar artık e, onu yarış içinde göreceğiz e, gün içerisinde.
Ama ben önceliği Altınoğlu Regamor'a vereceğim. Bu Apro temsilcisi elli buçuk kilo gibi çok çok uygun bir kiloyla koşan bu Ali Kaçmaz'la start alacak olan safkan bu aralar çok formda ama bir türlü şu aradığı birinciliği bulamadı. Bugün o aradığı birinciliği burada bulabilir. Safkan'ın o güce sahip olan bir isim. Çalışma olarak da mükemmel hazırlıklara sahip. Altınoğlu Regamor bir gediklere ait. Zaten bu şu formayı inanın e, her zaman görmek <laughs> nasip olmuyordu. Eskiden zaten sürekli bu formalara bakardık. Şerafettin Gedik'in safkanları vardı. Yani inanın aşinaydık. Yani onları seyretmek gerçekten ayrı bir keyif veriyordu. E, tabii orada David Franco'nun olsun, şeylerin, kitapçıların olsun. Yani bunlar apayrı bir Kara Mehmetlerin atları olsun. Yani saymakla bitmez de şu anda aklıma gelenler onlarda. E, neyse nereden aklımıza geldiyse artık. E, bu Altınoğlu Regamor'u yazacağız. Daha sonra sekiz nolu Legor, bir Kaptan Rio temsilcisi Adem Aslan'la start alacak olan Safkan'da. Son üçüncülüğü ben çok çok e, beğendim. Bu Safkan yine iyi çalışmalara sahip ve çok uygun kilosuyla hiç ihmale gelmeyecek bir Safkan. beş nolu Happy Time, bir triple bonus temsilcisi Metin Hamedi ile start alacak olan bu Safkan'da bir Kuyumcuyan ekürüsüne ait. Bu Safkan'da dördüncülüğü, son dördüncülüğü bayağı iyi, tatminkar bir dördüncülük ve iyi hazırlıklara sahip. Uygun kilosuyla da bence yine gelir olan bir isim. Daha sonra iki nolu Picabo, bir Toronado temsilcisi, sürekli artık övebildiğim bir safkanın orijini e, Gökhan Kocakale start alacak olan safkan elli dokuz buçuk kilo gibi bir sikletle koşuyor ama normal mi? Normal ama şimdi bu safkanın her kazandığı yarışta bayağı e, hafif kilolarla kazandı. Şimdi birden bu kilolara çıkması safkanlar ne tür e, bir değişiklik yaratır artık onu göreceğiz ama safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Zaten son yarışını kazanan bir isim. Son üç yarışın ikisini kazanan bir isim. O şekilde söyleyeyim. Yine iyi çalışmalara sahip kalitesiyle yine Gökhan Kocakale yazacağız. Daha sonra yine bir ağır kiloda olsa bir nolu Golden Pass yarışı biraz önlerde takip eden bir isim. Bu Perfect Storm temsilcisi e, Alican İnci ile start alacak olan bu safkan zaten bir kilo indirimine de girdi bu Alican İnci'nin bilmesiyle. E, bugün güzel formuyla yine kuponlarda yazılması gereken isim ve son olarak da üç nolu Yellow Legend. Bir Doktor Fong temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alacak olan bu safkanda yani bakmayın burada biraz geri planda e, önerecek gibi oldum ama inanın bu bana göre hepsinde eşit şansı. Yani bunu bu göze bakın. Son iki yarışını kazanmış formda bir isim. Her şeyiyle önde bir olan bir isim. Yani Özcan Yıldırım'ın da bilmesiyle ben yine iyi ekürde olan bir Volkan Yozgatlı'ya ait bu safkanda kuponlara yazmasını öneririm. Yani ama bende altı sekiz beş biraz daha ön planda. Daha sonra iki bir üç arkadaşlar. Ben bugün biraz hafif kilolardan yanayım. Yani ben artık e, onları bekleyeceğim. Ama tabii burada bir ağır e, hafif kilo bir safkan daha var. İstiyorsanız eğer ilave edebiliyorsanız yapın. Bu kim? E, on nolu World Fast. İsterseniz vallahi hiç affedecek bir pozisyonda değil. elli kilo bu safkan e, sezona kazanarak girmişti. Yani iki yarış aradan kaybolunca unutturmasın kendini, aman dikkat edin. Bu on nolu World Fast'ı da eğer imkan olanlar varsa bir at ilave etmek isteyenler için bence ideal isim. En azından gelirse de sürpriz olan bir isim.
Yani altı, sekiz, beş, iki, bir, üç, daha sonra da on. O şekilde sizlere e, önerebilirim bu ikinci aya. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde handikap on beş, üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metrelik sentetik yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bu güzel ve zevkli yarışta da tabii güzel ve zevkli diyoruz. E, kazanırsa, bizim atımız kazanırsa inanın güzel ve zevkli oluyor. Bunu ben <laughs> dün mü söyledim, evvelki söyledim herhalde, yine ağzıma takıldı bu laf ama e, tabii her zaman e, spikerlerin bazen söylediği ya çok zevkli yarış. İnan eğer o kazanan bizde yoksa inan hiç zevki yok. Yani spikere de kusura bakmasın ama <laughs> zevk almadık biz bu yarıştan. Çünkü bizim atımız gelmedi. Ama bizim atımız geldiyse, hele bir de sürprizimiz geldiyse oho bu yarış var ya ne zevkli e, <laughs> söyleyebiliriz. Ben rahatlıkla bunu söylerim. Kendi adıma da söyleyeyim. Gerçi siz de <laughs> büyük ihtimalle bana katılacaksınız. Buraya geldik arkadaşlar. Ben bir ara buraya bir risk alayım mı dedim, bir macera yaşayayım mı dedim ama ondan sonra dedim ya bu macera yaşarken hevesimiz kursağımızda kalmasın dedim. Neden mi diyeceğim? Çünkü sekiz numara Duty Beauty ben ilk şanslı isim olarak açıkladım. Hatta bir ara dedim tek vereyim gitsin dedim. Bu at gelir mi gelir mi? Ama şimdi e, bir de gelmedi mi e, yorumları bir anda gözümün önünden geçti. O an bir, hemen bir U dönüşü yaptım. Ama yine aklınızda olsun, ben de ilk şanslı isim sekiz nolu Duty Beauty olacak. Bu Duty Free temsilcisi. Orijini zaten iyi. Anne de bir İpek Hayde, bir Divine Knight temsilcisi. Metin Hamedi ile start alacak olan Safkan bomboş kilosu ve çok güzel bir formu var. Safkan'ın dikkat ederseniz bu kazandığı yarış bile e, hani böyle elli kilolarla kazanmadı. Biraz yukarıdaki ağır kilolara yakın kazandı. E, son ikinciliği de elli beş elli altı kilo. Bu Safkan bir anda paraşütsüz elli kilo düşünce inanın bu Safkan e, sahada şaşırır, yani üstünde sanki jokey yokmuş gibi e, koşar. Yarışı kazanırsa da hiç şaşırmayacağım bir isim. Yani ben bugün çok ön planda tutuyorum bu sekiz nolu Duty Beauty, yani bu dişi safkanı. Daha sonra üç nolu Romani Calibre, bir El Corredor temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alacak olan bu safkanda bir İzzet Aksoy ekürüsüne ait ve ilk koştuğu yarışı çok güzel kazandı. Bugün yine tartışmasız günün en şanslı isimleri arasında olacak bir üç nolu Romani Calibre, Özcan Yıldırım ve bu safkanların yanına da ben Halis Karataş'la start alacak olan iki nolu Eliminator. Bu Luxor temsilcisinin de ben yazılmasını öneriyorum. Ben de bu üç safkan bayağı ön planda. sekiz üç iki yani yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz. Ama ben buradan bir iki ters safkan gelebilir hesabına giderseniz de veya bahis oynamak isteyenler olur veya ilave etmek isteyenler olur. Yani o şekilde de yorumlayabilirim. beş nolu Enderman, bir Scarface temsilcisi Gökhan Kocakaya start alacak olan safkanda yine iyi formda. Son beşinciliği ben hiç ölçü almıyorum. Ve bir de altı nolu Prens Göksu. Bu safkan da bayağı iyi bir görüntüsü var. Liner temsilcisi Furkan Yüksel'le de bence oldukça güzel performansıyla yine burada ciddi bir güzel bir per, e, yarışa imza atabilir. sekiz üç iki ben de ön planda, normal şartlar altında bu üç safkanın dışına biraz zor çıkar gibi görüntüsü var. Ama tabii at atı her zaman geçer, her zaman bir sürpriz aramakta fayda var derseniz de beş ve altıyı da değerlendirebilirsiniz.
Günün beşinci koşusu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayına geldiğimizde bir Gültekin Alpay adına koşacak kısa vade altı dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre sentetik yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışta tabii e, Allah rahmet eylesin Gültekin Alpay e, gerçekten T C K'ya gelmiş e, çok önemli bir e, yarış spikeriydi. Tabii karakteri de düzgün bir insandı. Heybetiyle de e, ben e, Gültekin Alpay'ın çok yarışlarını dinledim arkadaşlar. Canlı olarak çok dinledim. E, gerçi e, İzmir'e fazla gelmedi. Böyle büyük yarışlar olduğu zaman İzmir'e geliyordu. En azından ben onu görmek e, görmek de nasip oldu. E, tabii genelde Umu, e, İrfan Umut anlatıyordu İzmir'de. O zamanlar e, o anlatırdı. İşte bir iki kere Ali Kayat geldi. İşte onu gördük en azından. Ama Ali Kayat'ı gördüm de hem de aramızda yarım metre bir metre yok. Gerçi ben e, İstanbul'daki sınava girerken Ali Kayakıt da bizim yanımızda sınava girdi de. Ya da o torpille götürdü işi. Ondan sonra biz de dalga geçti ama ne yapalım, biz de ikinci kategoriden girmiştik e, antrenörlük imtihanına. E, maalesef olmadı. Hatta ben e, sınava girdiğim zaman Ertan Sevindik yanımızda. Mahmut Zeryur zaten beraber girdik onunla. Yani onlarla birlikte girdik ama maalesef bizim to, e, torpilciler yoktu arkadaşlar. <laughs> Torpilim yoktu. Çünkü torpilim o gün izinliydi. Hatta ben e, sağ olsun e, bizim bir tane abimiz vardı e, atı olan. E, oradan bir handikapörü aramıştı. İşte benim böyle bir arkadaşım geliyor, e, sevdiğim bir kardeşimiz geliyor, işte ona bir yardımcı olacağız falan. Çünkü herkes torpil yapıyordu. E, <laughs> ben, ben gittim, gidiyorum handikapörler odasına, verdiği isme bakıyorum. E, Allah Allah, yok adam yok. E, bana bu şey veren e, iyi bir at, hatta bu e, ne atı vardı ya? Büyük Cihangir vardı eskiden. Büyük Cihangir, Murat Efe, Murat Şah, Murat Şah vardı bunda e, benim dediğim e, at sahibinin. Yani iyi samimi. Ondan sonra Zafer Durgul'u arıyorum. Bu antrenör oğlu. Arkadaş e, telefonla arıyorum. Ya dedim Zafer abi dedim bak ben geldim buraya ama bizim torpil yok, gitti yok adam bugün gelmemiş. Yani yarış günleri geliyor. Adam şey yaptı ya. Ya ben dedi bileğimin hakkıyla kazandım dedim. Ya bırak dedim, tayrat tutumlu olmamış olsa sen hayatta dedim sınav kazanamazsın. Sonra oğlunu da kazandırdı tabii, neyse. Ne, nereden aklıma geldi bu konu ben de bilmiyorum ama neyse arkadaşlar kusura <laughs> bakmayın, yine bir yerlere gittim. Ee, sağ salim çıkıyorum, geliyorum tekrar yarışlara. Gültekin Alpay adına koşacak olan bu yarışta bir kısa vade altı dişilere ait dediğim gibi iki bin metre sentek yarışta ben burada fazla sözü uzatmayacağım. Şu andaki konuma göre, şu andaki duruma göre, formuna göre, hazırlıklarına göre Kanekota'yı beş ton Sprite Joy Gökhan Kocakay'la bana göre kazanması en normal sonuç olur. Ve sizlere banko olarak öneriyorum beş nolu Sprite The Joy Gökhan Kocakaya'la tekim. Kusura bakmayın bazen işte nereden gittiyse Gültekin Alpay'dan gittik, öbür taraftan çıktık arkadaşlar. Kusura bakmayın gerçekten bazen e, konuşuyorum ama bazı arkadaşlar diyor e, boş boş insan muhabbeti yapıyor musun sen, boş musun bir şey konuştu ama artık bir boş muyuz dolu muyuz ben de bilmiyorum artık, bakacağız arkadaşlar.
Neyse o konumuza geçelim. Yine kafa gitti başka taraflara. E, gelelim altıncı koşuya. Altılı Ganyan'ın beşinci ayına handikap on altı, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metrelik sentetik yarışında dokuz safkan arasında koşacak olan bu yarışta bir ve dokuz on safkanlar da ekürü. Ben burada yedi nolu Salvo Güntay temsilcisini Akın Sözen'le ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Bu aralar bayağı iyi durumda. Uygun kiloyla da koşuyor. Ben bugünün ilk şanslı isim verdiğim e, safkan olacak yedi nolu Salvo. Daha sonra üç nolu Gubaz. Bu turbotayı da Gökhan Kocakaya start alacak olup yine e, uygun bir grupta koşuyor. Bana göre muhakkak yazılması gereken isim ve son olarak da biraz da ağır kilosuna da olsa ekür avantajıyla koşacak olan e, bir nolu Arapovic. Bu Artos temsilcisi Tolga Yıldız'la start alıyor. Yani altmış üç değil yetmiş de olsa yazacağız arkadaşlar. En azından bu safkan e, burada etkili yarış koşar. Son yarışını kazanmış. Zaten istikrarlı bir safkan. Mesafe yatkanlığını da yazacağız. yedi üç bir her şeyle bu gruptan bayağı ön planda. Eğer bir at daha ilave edebilirseniz bu iki nolu Fırtına Kasım'ı da bu Odinan temsilcisini de e, yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. yedi üç bir önce, daha sonra da iki nolu safkan benim bu beşinci ayak için önerebildiğim safkanlar. Günün son ayağına geldiğimizde yedinci koşu ve altılı ganyanın altıncı ayağı son ayağında Maiden dişilere ait dört yaşlı Arapların iki bin metrelik sentetik koşusunda burada bir ve beş nolu safkanların da ekürü olduğu bir yarış. Ben burada önceliği artık e, kazanacak kıvama gelen bugün Gökhan Kocakaya şansını deneyecek olan on bir nolu Safranbolu, Gelibolu temsilcisi e, Cüneyt Çalıcılıoğlu'na ait bu safkan bana göre kalite olarak bu grubun bayağı üzerinde bir safkan ama e, tabii biraz sıkıntılı safkan, yani biraz e, yarışa kendini veremiyor. Verirse zaten bu grubu alıp geçer diye düşünüyorum. on bir nolu Safranbolu'nu yazacağız Gökhan Kocakaya'da. Daha sonra dört nolu Dağ Panteri, bir özgün kan temsilcisi Berkan Çığlar'la start alacak olan bu safkanın ikinci yarışındaki güzel ikinciliği ben çok beğendim. Ee, iyi çalışmalarıyla bana göre burada da dört nolu Dağ Panteri'nin kuponlara yazacağız. Daha sonra on nolu Rapid geçen yarışında bayağı e, verdik ama safkan üçüncülükle elde etti. Ama yine peşini bırakmayacağız. Bu Berksoy temsilcisini Yunus Emre Yüksel'le start alacak olan bu safkanda bence iyi bir safkan. Hatta bu yarışı kazansın, inan daha güzel yarışlarda bile imzasını atacak güce sahip bir isim bu on nolu Rapid. Daha sonra bir nolu Memduha Hanım ekürü avantajına sahip ve Hisar Bey temsilcisi olan bu safkan işte gördüğünüz gibi altmış bir kilo koşuyor. E, demek ki fazla kazanmış. Fazla kazanınca böyle ceza verirler. E, Mahmut Turan'la start alacak olan bu safkan gördüğünüz gibi ikinciliklere çok abone. Ama bugün bu kilodan sonra artık herhalde birincilik için mücadelesi <laughs> sahada dökecek diye düşünüyorum. Bir de ekürü avantajı var. Ekürüsü de iyi durumda ve formda. Ve yazacağız arkadaşlar bu ekürleri bir nolu Memduha Hanım'ı ve dokuz nolu Mana Sınanası. Nasıl isim bu? Mana Sınanası. Bir jungle temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan bu safkan da bu pistlerde yine etkili olacak bir isim. Yine iyi çalışmalarıyla bence yazılması gereken isim olur. on bir, dört, on, bir, dokuz. Benim bu ayakta size önerebileceğim safkan normal şartlar altında ama eğer bir atta yazabilirseniz arkadaşlar, yeriniz, imkanınız varsa Ali Kaçmaz'la start alacak olan bu Toşurtayı olan sekiz nolu Jet Kız'a da dikkat etmekte bence fayda var. Eğer çok yeriniz varsa bu sekiz nolu Jet Kız'a da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Adı üstünde bir jetliği tutar. Motoru bakarsanız fullemiştir. Vallahi hiç e, altılı bir anda katlatır yani. O yüzden e, sürpriz meraklılar için bence ideal isim. on bir dört on bir dokuz önce sekiz nolu safkanı diğer e, sizlere önerebileceğim safkan. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.